Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşime bebek gibi bakacağım. Birazcık zorlu olacak ama hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim burada, bakın. Ege, arkadaşlar merhaba de, bugün seninle birlikte birazcık zorlu bir video çekeceğiz. Sana bakacağım, tamam mı? Acıktın mı? Ne istersin? Ya tamam. Al bakalım. Yemek ister misin? Ne istersin?
Amuda.
Arkadaşlar duydunuz mu? Bir daha da.
Amuda.
Tamam, hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte kardeşime yemek hazırladım. Şimdi onları hep birlikte yedireceğiz. Ege bebek. Bak, sana yemek hazırladım. Al hadi, hangisini istersin? Ne? Ege, benim yedirmemi ister misin? Gel, bırak sen. Yam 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 yam. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ege sizi çok seviyor. Yemeklerimiz bitti mi Ege? Yok, bitmedi daha. Yam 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 yam. Arkadaşlar yemek birazcık uzun sürebilir. Lan bitirdim hepsini bak. Abo, dökülüyor. Arkadaşlar yemeklerimizi yedik. Evet arkadaşlar, götürüyoruz. Ya. Ya Allah. Neden döktün? Şimdi mahvoldu her yer ya. Aa!
Anne. Anne de.
Na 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 na.
Ade baba.
Topladım. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimin uyku saati geldi. Bakın gözleri bile doldu uykudan. Şimdi ben onu sallayacağım. Hadi geçelim. Hoppa. Hop.
Ege'yi uyuttum. Şimdi onun uyanmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar kardeşim birazdan uyanır. Şimdi bakın. Aa, uyuyor. Hala uyuyor. Tabii ki biraz daha beklememiz gerekecek. Evet arkadaşlar, odadan şimdi oyuncaklar getirdim. Ege eğer uyanırsa <laughs> oynayacağız ama uyanmayacak gibi duruyor. Bakın uyumuş. Hadi koyalım. Evet arkadaşlar, Ege uyanmayacak, yani kardeşim uyanmayacak gibi duruyor. O yüzden ben oynayacağım. Şimdi de bunları ayıralım. Arkadaşlar ne isterseniz yapalım. Benim aklıma bir tane robot geldi. Bunu yapabilir miyiz sence? Hadi başlayalım. Ah, Ege bebek uyanmış arkadaşlar. Hadi. Hadi oynayalım. Ne istersin? Denen nenen nenen. Kırıldı arkadaşlar. Ne ne. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim robotum bitti derken Ege takıyor.
Abi.
Bunu bence buraya takmayalım. Buraya takalım.
Oldu.
Nerede?
Evet. Ege daha bir şey yapmayı bilmediği için kule yaptı. Ben de bir tane böyle bir şey yaptım.
Baba. Baba.
Voleybol.
Baba. Baba.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer benim kanalımı takip etmek istiyorsanız like atın.
Anne
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.